Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar Minecraft'ta zombi modu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birincisi bu mod bir nokta yirmi bir nokta otuz bir mi? otuz bir olması lazım. bir nokta yirmi bir nokta otuz bir sürümünde çalışıyor arkadaşlar. Eski sürümlerde çalışır mı bilmiyorum. Onu bir deneyin. Artı olarak da dünyanın denemelerini açın, yoksa mod çalışmaz sonra bu çalışmıyor falan yazıyorsunuz. Dünyanın denemelerini açmamanız için çalışıyor. Fazla boş, boş yapmadan videomuza geçelim. Modu ilk indirdiğiniz zaman normal bir dünyada kurarsanız böyle dünyanın anasını bellemiş bir şekilde şu an gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor ve burada da bir ev oluştu. Burada da bir ev var ve bunlar istila edilmiş arkadaşlar. Bakın içinde de zombiler falan var zaten. Şimdi yağmacı kuleleri falan var burada. Normalde ha, köy nerede? Burada. Ha. Bu benim yani her zamanki oynadığım dünya. Seed olarak yani hani videolardan bilirler hani köyde çekiyor mu? O köy bu köy ama işte mod bu köyü bir değişik bir hale bürümüş ve zombiler var her yerde gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir durum var. Oha ne lan bunlar? Yağmacılar falan da var ha. Ee, burada ben silah ekledim ama aslında bu orijinalinde yok modun bu silahlar. Ben bunu bir önceki çektiğim silah modu videosundaki işte o mod, yani bunu buraya aldım, buraya getirdim. Ee, göstermek amaçlı. İsterseniz siz de bunu ekleyip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar, bunları isterseniz öldürebilirsiniz. Ya da şöyle ben direkt yumurtalardan sizlere göstereyim zombilerin türlerini. Hemen mesela şunu aldım, bunu aldım. Zaten sekiz dokuz tane falan yumurta var diye biliyorum. Tam dokuz tane. Bakın slotumuzu doldurdu. Doğru mu? Aynen. Tam dokuz tane var. Şimdi gençler şöyle biraz uzaklaşalım ki bir sakinliğe bir gidelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle bu demir golem. Şey değil, zombi değil. Şimdi bu uzağa biraz bir gidelim. Çünkü onlar şimdi savaşacaklar. İkinci türümüz arkadaşlar böyle. Üçüncü tür böyle bir tür var. Böyle bir zombi var. Bu demir golem. Böyle var. İşte böyle değişik var. Bak köpek gibi lan o gidiyor, bak bak. Bak bak. Demir goleme saldırmaya gidiyor. Böyle bir tür var. Ve bir de böyle bir tür var. Bak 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 bak. Heh. Şuraya bir golem daha spam edelim Nurla. Bunlar tek kaldılar. Bu arada bunların ikisinde türü farklı geçiyor. Bakın. Ne diyor? Ee, Spam Charger mı öyle bir şey yazıyor. Bunda da Super Charger mı yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Yani bu golemle bu golem aynı değil. Yani en azından modda öyle geçiyor. Ne oldu lan? Zombiler türemiş. Ben sekiz tane falan zombi spam ettim. Bu ne lan? Burada bir sürü zombi var. Hatta ben de yardım edeyim. Dur lan şuradan bir silah alayım. M iki yüz kırk dokuz alalım şuradan. Taramalı olsun. Hepsini şöyle tarayalım. Satayım da öldürmüş lan bunlar hemen. Şurada bir tane var. Onu da ben öldürdüm. Dur. Ateş et. <laughs> Ne oldu lan? Kafası gövdesinden ayrıldı onun. Bu arada bu silahları canlı modda yapabiliyorsunuz. Yani direkt gelip de envanterden alıp oynamanıza gerek yok yani. Canlı moddan bunları alıp arkadaşlar isteseniz kullanabilirsiniz. O videoda gösteririm. Açıklamalarda onda linki var. Oradan gidip bakabilirsiniz. Lan dur, sağlam zombi öldürecektik az daha. Bunları öldürürüm. Bunlara gerek yok. Aa daha yeni burada bir sürü zombi vardı lan. Nereye gitti onlar? Ha burada burada buldum bir tane. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir tane de burada var. Pek yürümeye hali yok ama. Bir tane de burada var. Baksana kafaları gövdeler falan <laughs> ayrılıyor.
Ben şu, bunu da öldüreyim. Seni de öldürelim. Evet gençler, işte mod bu kadar. Yani fazla gösterebileceğim bir şey yok. Silahlar falan var. İşte buralarda. Bir de şunlar var ama bunları niyeyse ateş edemiyoruz. Yani bunlar da modun silahları ama bunlar ateş edilmiyor bakın. Deniyorum. E, hiçbir şekilde ateş edilmiyor. Bunları bir yere koyabiliyorsunuz. Yani koyup ateş ed-, yani mesela böyle koydum ya. Acaba koyup mu ateş ediyoruz diyeceğim. Öyle bir şey de yok. Mesela bak koydum şu an, elim boş. Geliyorum. Herhangi bir ateş etmiyor yani. Basıyorum, klik yapıyorum ama ateş etmiyor. Şöyle bir şey var. Bu ne? Bu ne? Bak bunu da bilmiyorum. Yani var değişik. Mesela burada arbelet falan var. Modun getirdiği bir arbelet var. Bu da aynı şekilde ateş etmiyor. Bunu da böyle koyabiliyorsunuz. Ama herhangi bir yere bunu da vuramıyorsunuz. Olmuyor yani. Onun için ben bu silah modunu ekstra olarak ekledim. Yani tabii siz indirdiğiniz zaman bu silah modu gelmeyecektir. Bunu sizin kendinizin eklemesi gerekiyor indirip. Dediğim gibi modun orijinalinde yok yani bu. Evet gençler, video bu kadardı. Bu arada bu atmosferin böyle olması nedeni havanın kararması falan değil. Zaten gördüğünüz gibi güneş daha da e, tepede duruyor. Bu modla kaynaklı bir şey. Ve e, cihazınız kötü bir cihazsa büyük ihtimal kastıracağını düşünüyorum. Çünkü şuna baksanıza, bir sürü şey spam ediyor buraya. Bakın yağmacı köyü spam etmiş buraya. Şuna baksana. Ha burada bir lan da aynı bitiyordu bak, bu tarafa doğru gidiyor. Aha bir köy daha çıktı bak. Köyü de istila etmişler anasını satayım. Her tarafı kurutmuşlar. Şuna baksana. Bak ilk geldiğimde o köyde de bir sürü zombi vardı. Şu an hiç yok bak. Orada. Burada var bir sürü. Bunları da şöyle öldürelim. Verin pislikler. <laughs> Neyse gençler. Video burada sona erdi. Görüşürüz. Bay bay.